mı Telegram mı? İsmet öncelikle sana sormak istiyorum bu soruyu. Ee, WhatsApp. Ben de WhatsApp diyorum. Ee, <laughs> Mert Tabii ki de e, WhatsApp. İkka Mert kurumuş boğazım. Benim de WhatsApp. Tamam. <laughs> WhatsApp mı, Big mi, Telegram mı? Telegram. <laughs> Daha hoşuma gidiyor WhatsApp. Ne acaba bu <laughs> Yani insanların gözünde aynı <gülüyor> <sınırlı>. <gülüyor> Üçünden birinin. <laughs> dur bakıyorum dur. <laughs> Bu tam şey ya. Eee, sabotaj. Düşen bir uygulama oldu. Telegram'ı daha hoş görüyorum onun için. Efendim WhatsApp bilgilerinizi ele geçirse sıkıntı yaşar mısınız? Tabii ki. Çok sıkıntı. Çok şeyler vardı. Efe WhatsApp bilgilerini bilgileri <laughs> ele geçirilse. <laughs> evet. Sıkıntı yaşar mısın? Hayır. Yani kendi, kendi kendi içimde yaşarım tabii ki. Yani bu benim özel konuşmalarımı insanların görmesinden hoşnut olmam. Kimse olmaz ki hoşnut. Niye hoşnut olsun? Ben hoşnut olurum. <laughs> Siktir git. sıkıntı. Devletin elle geçti zaten. Muhabbet hapis yerim. WhatsApp. Çünkü WhatsApp yani ne olacak? Ne olursa olsun WhatsApp'a devam. Gizlilik politikası seni rahatsız etti mi? Hayır. Umurumda değil çünkü bankam yok, fabrikam yok, bir şeyim yok ne bulacaklar? WhatsApp çünkü daha kapsamlı. Bence de WhatsApp. Daha kaliteli bir uygulama bence. Ya hiçbirini kullanmıyorum çünkü telefon kullanmıyorum. İlkelce ama öyle daha rahat. WhatsApp kullanıyorum ben. Yani WhatsApp Ya yani ona alıştığımız için yani diğer şeyleri uygulamaları bilmiyoruz. Eğer hani böyle gizli şeylerimiz e, şey olursa çıkacağız. Bip vallahi bip daha uygun bip hediyelerinden en çok bip aldığımız evet. için. Kendi malımız gibi malı, yurdun malı herkes bunu kullanmalı <laughs> Whatsapp sizin bu bilgilerinizi Fotoğraflarınızı videolarınızı etme. Eğer ki e, alsa <laughs> Sıkıntıya girer misiniz Neyine gireceğiz abi Ben bir şey gerçekten merak ettiğim için soruyorum Gerçekten Evet. Kötülemek veya iyi Demek için değil yani Ne iyi diyorum ne kötü diyorum Bip kullanan var mı Ben bir ara baktım İçinde çok grup falan oluyor böyle. Hashtag konuşmalar var. Efe Onun sana oluyor. iMessage üzerinden iletiler yolladım. Şu an mı? Evet. Bundan sonra iMessage'dayız. Zaten Amerika'da iMessage kullanılıyor. Bundan sonra iMessage bro. <laughs> Ve bana bir e, yine penis çizip mi gönderdin? <laughs> Ve iki dakika içinde kaybolacak bir penis yollamışsın. Teşekkürler İsmet. Çok sağ ol. Gerçekten <laughs> teknolojik bu arada Ay Mesic kullanılası. Baya baya. Her şeyimiz bütün Her dünya şeyimiz biliyor. Açık abi bizim. Herke Her şeyimiz herkes görebilir. Sanki Instagramdan paylaşmıyorlar. WhatsApp. Çıkmayı düşünmüyorum. Ana saçma geliyor. Telegram boş yani. Efendim? WhatsApp mı? Bir met Telegram mı? WhatsApp. Mosad. Mosad abi. Miligram. WhatsApp. Daha rahat geliyor bana <gülüyor> kullanması. <gülüyor> Önceden bir alışkın olduğum için. Buyur. Hayır tamam. Mesela bak bir dostumuz demiş ki orada. Öğrenciyiz abi. Bedava internet falan için kullanıyoruz BIP demiş de. BIP mesela şimdi. Benim hiçbir arkadaşım kullanmıyor ya BIP. Ben BIP kullansam ne olur ki? BIP'i Bip kimle şey. kullanıyorsun? İşte onu diyorum Şu ben andaş. de. Onu diyorum ben de. Yani ben biriyle mesajlaşamadığım sürece mesajlaşma uygulamasını ne yapacağım ki? Ya indirsek mi ya bit? Yok mu peki? Buradaki... Bende inik bu arada. Arkadaşlar yukarı kaydırarak bit'i siz indirebilirsiniz. Grubumuza katılabilirsiniz. Ya siktir git kızlı erkekli whatsapp grubu. <laughs> evet. Bol kızlı whatsapp Ben açıyorum. Efe Uygak Çılgınlar grubu. Bip'i iş için kullanıyor babam mesela. Ben okul yüzünden geçtim. Ee, hediye internet veriyor dayı. Dayı evet, bit'ten arama yapılabiliyor. Ben connected to me'ye geçiyorum ya. <laughs> İndirtiyoruz birine zorla. Ha, bip kullananlar mesela sallıyorum çok konuşman gereken biri var. Sallıyorum sevgilin. Sevgilin diyorsun ki bipindir? Anladım. Nor <laughs> bir tane app, aha, app ha, <laughs> Bir dakika bip kullanmayanlara bipten gönderilen mesajlar normal SMS olarak mı gidiyor? Biri öyle bir şey o yazmış. De. Öyle bir şey mi var lan? Efe App e, Store'a bip yazdım. Biraz aşağı indim ve bulduğum uygulamanın adını okuyorum sana. Hazır mısın? Umarım anormal bir şey değildir İsmet. Seks arkadaşı bu. <laughs> ya artık. siktir git ya sus artık ya. ve yaşam tarzında 19. <laughs> sırada. Ya bık, bıktım, senden çocuk ya. Vallahi bıktım ya. Güzel yani. Whatsapp. Bilmiyorum daha güzel geliyor bana. <laughs> Karar veremedim. Whatsapp daha iyi ama şu an bip kullanıyorum yani. Whatsapp'ı WhatsApp kaldırdım. <laughs> Tabii ki önce. Uh, Ki daha Whatsapp'tı. Ama <böyle> bazı şeyler... <laughs> Konuşamam. Whatsapp'ta. Hiçbir şey yok. Whatsapp'tan kes, kes bir Şu an... <laughs> ya sus <artık> ya. <laughs> İki tanesini aktif kullanıyorum. Whatsapp ve Telegram. Ama şahsi tercihim WhatsApp. E çünkü şu ana kadarki tüm e, okul grupları vesaire hepsi orada olduğu için onu daha çok tercih ediyorum. WhatsApp. Yani çünkü daha mantıklı kullanmak. Yo yani verili. WhatsApp virali galiba. Olasın, WhatsApp bireli olduğunu sanmıyorum dostum. Yani <laughs> Bence bip bireli Hayır <laughs> evet, yani e, WhatsApp'ın itibarını toparlamak amacıyla e, yapılmış <laughs> bir proje <laughs> olabilir belki. Ya hiçbir şeyim yok benim. Telegram. Evet, yani kullanımı daha rahat geliyor. Bir de arkadaşlarla daha rahat hissettiriyor. Telegram. Çünkü daha güzel. WhatsApp'tan yeni gelen sözleşme sonrasında Telegram'ı daha iyi buldum. WhatsApp. Çin. Daha kolay hepsinden önce. En başta o geliyor çünkü. Çünkü önemli bir şeyleri zaten WhatsApp'ta birine aktarmıyorum. Hepsi... Konuşamam. Kendi galerimde WhatsApp. duruyor. Yani. WhatsApp. Ya, Discord mu WhatsApp kullansak yani ya? Daha güvenli bence. Yani şey Ful Discord. Yani ne gerek var ki? WhatsApp. WhatsApp abi. WhatsApp. E, ne yapacaklar milyon tane kişinin bilgisini? Yani Bip'te daha fazla e, konum falan her şeyi istiyorlar. Bana göre Bip daha tehlikeli. Telegram'a da geçiş yapabilir ama Doğru bu o kadar mesajlar var. Ee, çıkartmalar var. Kimse geçmek istemez bence. Hem WhatsApp hem Telegram. Telegram'da öğretmenlerimin grupları var. Oradan konuşuyoruz. Ee, WhatsApp'ta da arkadaşlarım var. Hiçbiri. WhatsApp. WhatsApp. Ya zaten önemli bir şey konuşuyoruz. <laughs> Rahatla. Gizli bir şeyimiz olmadığı için sorun olmuyor yani. Şey Mark ve Selamlar. <laughs> WhatsApp. Niçin? Hep onu kullandık. halo Bilgilerimizi alırsa e, benim bilgimi ne yapacak? <laughs> ne yapacak abi benim bilgimi? <laughs> geçirse bir sıkıntı olur mu? Geçirsin abi olacak ya özelim yok. Whatsapp mı, Bip mi yoksa Telegram mı? Yok Telegram. <laughs> <laughs> ne Telegram? Telegram işte. Güzel mi? Evet güzel. Mesela Whatsapp size... Ee, nesi komik bunun ben anlamadım. Gerçekten samimi soruyorum yani. Bana biri gelsin mikrofonunu sorsun. Gerçekten onu, bu arada oldu. kötü niyetli sormuyorum. Yani amacım karşımdaki insanla ne haddime yani dalga geçmek falan değil. Yani ne komik olan ne onu anlamam. Yani acaba mikrofon uzatılınca Türk e komik ya, gitmiş. Genelde Türk halkında veya genel sadece Türk halkı diye de şey yapmamak lazım. Mikrofon uzatılınca bir bir garipleşiyor ya insanlar. Sizin bilgileri Tabii işte güzel yani. WhatsApp senin bilgileri ele geçirse Sıkıntıya yaşar mısın? Yok sıkıntı yok işte. Normal değil. işte ben de Suriyeli ne konuştum bilmiyorsun. <laughs> kolay değil. Bence Whatsapp. Abiye bak abiye sanki mikrofon bağlı gibi ablaya bak gidiyor. Ben de Suriye'yle ne konuştum bilmiyorsun. <laughs> Bence Whatsapp. <laughs> Bence Whatsapp. Neden? Ya Telegram'ın kullanımı çok zor. Ama Whatsapp'ta şimdi Ulan şöyle bir maskemiz olmadı be kalpte malpte. İlkan bir Discord özeline baksana. Birazcık şey evet. yaptı bir pi... Bip zaten hiç kullanmadım ben. Telegram'ı ben kullanmayı çok yeni başladım. WhatsApp'a çok alıştım çünkü. Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar yaşları küçük kızlar ama ne kadar bilinçli konuşuyorlar. Deminki abladan sonra bir baksanıza bir bak. Telegram'ın kullanımı çok zor. Ama WhatsApp'ta şimdi birazcık şey yaptı. Bip Bip zaten hiç kullanmadım ben. Telegram'ı ben kullanmaya çok yeni başladım. WhatsApp'a çok alıştım çünkü. Bence WhatsApp. Ya ben korkmuyorum çünkü yani çok bir şey alamaz bence yasal olarak. WhatsApp zaten açıklama yaptığı için açıklanmayacak diye. O yüzden rahatım artık. Bir an şoka girmediniz mi? Ben şoka girdim bir an. Ee, kız şey diyor böyle yani maksimum mesela 15-16 yaşındadır. Şey diyor ya ben Telegram'ı yeni kullanmaya başladım. Bir de az önce gelen 30 yaşındaki abla Telegram hey hey! <gülüyor> WhatsApp, <gülüyor> WhatsApp, Telegram. Yani WhatsApp'ın özelliği daha güzel yani kullanım açısından. Ben WhatsApp'ı daha çok seviyorum. Yani yıllardır alıştık yani kullanıyoruz hep. Bence WhatsApp. WhatsApp'ta özelliği hayatımız kalmadı bence artık güven yok. Bence Telegram daha mantıklı. Hiçbiri. Hiçbiri. WhatsApp mı? Hiçbiri. Chat kullanmıyorum. Telegram mı yoksa bip mi? Hepsi. Mert Discord'a baksana. Peki WhatsApp bilgilerinizi ele geçirse bir sıkıntı yaşar mısınız? <laughs> yani geçirebileceği özel... Gerçekten bak çete yazdı. Ya şu klavye sesi kimden geliyor? İzme. Ben biliyorum kimden geldiğini de yani. <laughs> Onaylama gömeceğiz. Acil ve önemliydi. <laughs> Biri diyor ki bak chatte normal insan görünce şoka giriyoruz. O kadar haklısın ki sevgili dostum bir bilgim yok zaten yayınlayan benim yani whatsapp almış onu hizmet ee, aşağı olaya geçer misin veya ses eşiğini ayarlar mısın lütfen ee, çünkü sadece dostum. mouse ve klavye sesini duyuyoruz ve gerçekten rahatsız edici düzeltiyorum. dostum düzeltiyorum düzeltiyorum şu an duyuyor musun mesela evet dostum şu an duyamazsın bas basıyorum duyulmuyor bas dostum tamam. şu an oldu tamam demek ki düzeldi dostum düzeldi dostum gerçekten teşekkürler ne demek her zaman? Eee, klik sesini hala geliyor dostum bu arada mouse'tan. Tamam. ne yapam be? Bakıyorum dostum. E, düzelttiğinde söyle lütfen. Şu an geliyor mu dostum? Bir kliğe basar mısın? <gülüyor> <gülüyor> basıyorum şu an. Bas dostum. Dostum şu an basıyorum. Gelmiyor dostum. Tamam düzelmiş. Hiçbir şey değiştirmedim bu arada, gelmiyormuş demek ki. yat. Sana niye yalan söyleyeyim? Yalancısın çünkü sen. <laughs> şu an bir klavye... Mouse'a basar mısın? Gerçekten klavyeye basar mısın? Yemin ediyorum basıyorum. Tamam, ya. şu an klavyeden bir şeyler yazar mısın? Sert klavyeden bir şeyler yazar mısın? Ya sen Nasıl? yalancısın <laughs> yemin ederim. Şu an yazmadığına var. O kadar eminim ki. Ben ya. yazdı, yazdı bana yazdı bana yazdı kanka. Böyle yazıyor baba. Ben yazdığını da oku. Za FS kime yazdı? <laughs> Yayınlamış çok zor değil yani. Orada da paylaşıyorum. <laughs> en favorim Fatsap. Daha hızlı ya. Bir WhatsApp? falan daha çok seviyorum onu. Bir de Telegram'ın ortamı güzel değil. Abi Telegram'la bip'i kullanmıyorum. Bir tek WhatsApp kullanıyorum ben. Ne yapacaksın? <laughs> Niye <Benim gülüyor> <gizli> saklım yok abi Gerçekten amına Abi WhatsApp kullanıyorum yani. Telegram'la bip'i kullanmıyorum. Bir tek WhatsApp kullanıyorum ben. Ne yapacaksın? Benim gizli saklım yok abi. Sarım.